Hoş geldiniz. Udemy öğrencilerimden Burak Arda'nın bir sorusuna yanıt vereceğiz bu videoda. Hemen soruyu okuyalım ve nasıl cevaplanacağına geçelim. 4 kişi aralarında maç yapıyor. Bunlar A, B, C, D kişileri. Başlangıç puanları olarak 30 puan bu arkadaşların hanesine yazılmış. Örneğin A oyuncusu sayı yaptı. A oyuncusu sayı yaptıktan sonra onun 30 olan puanı 33 olacak. Kalanların puanı 1 puan düşecek ve 29 olacak. Ve bu silsile halinde bu şekilde aşağı doğru her buraya skor yapan oyuncu yazıldığında ne yapacak? Kademeli olarak artacak ve diğer rakiplerden 1 puan azalacak. İşte bu tür uygulamalar Excel'in göz korkutmaması gerektiğini aslında ispatlayan uygulamalar. Çünkü az sonra o kadar kolay bir yöntemle bu işi halledeceğiz ki göze zor gelen bu işlemin aslında birkaç dakika içerisinde nasıl basitçe halledilebildiğini görünce sizler de Excel'i daha farklı görmeye başlayacaksınız. Bu tür işlemleri hızlı bir şekilde yapabilmek için hızlı bir şekilde mantık geliştirmeniz gerekir. Burada evet bir matematik işlemi yapmanız gerekiyor. Fakat bu matematik işlemini de belirli bir mantığa göre yapmanız gerekiyor. Bu da nedir? A kişisi skor aldığında, yani 3 puan aldığında bunların da 1 puan kaybedecek olması işin temel mantığını oluşturuyor. En başta hiçbir sabitleme yapmadan az önce size anlattığım şekilde Excel'e bunu anlatacağım. Diyorum ki arkadaşlar, eğer A kişisi skor yapmışsa, yani B4 hücresindeki değer C2 hücresindeki değere eşitse, noktalı virgül koydum. Ondan sonra ne diyordum? Bunun 30 olan puanı 33'e çıksın. Yani artı 3 bir ekleme yapsın. Siz isterseniz buraya başlangıç puanlarını yazabilirsiniz. Ya da burada başlangıç puanı belirtilmiş. Bunu da referans olarak gösterebilirsiniz. Tabii bunu sabitlemelerle yapmanız gerekir. Ben daha kolay anlayabilmeniz için C3 hücresindeki değeri burada refer olarak alıyorum. Ve ne diyorum? Buradaki 30 puan 33 olacak. Yani 3 puan daha arttırılacak. Bu yüzden artı 3 diyorum. Ardından da yanlışsa kısmına gelmek için noktalı virgül koydum. Eğer yanlışsa yine buradaki 30 puan, yani C3 hücresindeki 30 puan 1 puan azalacak diyorum. İşte temel mantığı kurdunuz arkadaşlar. Bundan sonrası için yapmanız gereken tek bir şey var. O da sabitlemeleri doğru bir şekilde ayarlayabilmek. Şimdi ben Enter'a bastığımda buradaki değerin 33 olarak geldiğini görürüm ama işlemi bu şekilde bırakıp yana doğru çekersem evet burada yaptığım işlemin doğru olduğunu görebilirim. Ama şimdi dikkat edin, aşağı doğru çektiğimde, hatta bunları da ben şöyle hızlıca aşağı doğru çekeyim. Yanlış değerler aldım. Gördünüz mü bakın. İstediğim gibi değerleri alamıyorum. Mesela ben buraya C yazmışım. C'ye gidip baktığımda 29'dan 31'e çıkmadığını görebilirim. İşte bunun temel sebebi de doğru bir şekilde sabitlemelerin yapılmaması. Peki yine formülün kaynağına gelip formüle çift tıklayıp açtım. Burada neleri sabitleyeceğim? Öncelikle bu skor yapan oyuncunun ben formülü sağa doğru çektiğim zaman burada kalması gerekiyor. O yüzden de benim bunu sütunda bir sabitlemem lazım. Sütunda sabitlemem için bu B'nin başında bir tane dolar olacaktı. Hatırlarsınız. F4'e 1, 2, 3 defa bastığımda ne yapacaktır F4?
En başı yani B'yi sabitleyecektir. Bu sabitleme işlemi tamam. Peki ben bir de şuradaki C2'yi sabitleyeceğim. Bunu nasıl sabitleyeceğim? Bunu da tam tersine sadece satırda bunu sabitleyeceğim ki aşağı doğru çektiğimde bu A 30 çıkan sonuç olarak gitmesin. Satırda sabitlensin ama sütunlara doğru ben bunu kaydırdığımda rahat bir şekilde gitsin. Hemen geliyorum C2'ye. 1, 2 defa bastığımda F4'e ne yapacaktır? Bunu satırda sabitleyecektir. Şimdi Enter dediğimde ve işlemi sağ ardından da aşağı doğru çoğalttığımda işlem doğru olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi bu tür zor görünen bir işlem bile doğru mantıkta yapıldığında hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Önemli olan önce mantığı oturtup arkasından sabitlemeleri doğru bir şekilde ayarlayabilmek. Eğer sabitlemelerle ilgili kafanızda soru işaretleri varsa kanalda relative ve absolute sabitleme kavramlarını anlattığım videolar var. Bunları inceleyebilirsiniz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.